Okuyacağım şiiri, Bekir'in işaret ettiği şiiri okumadan önce size ondan dört mısrayla bir hikaye anlatayım. Kısa bir hikaye. Hanımının tedavisi için hastaneye geliyor Faruk Nafiz merhum. Ağır bir hastalık, kötü hastalık ve çok ilerlemiş. Randevu almayı da Profesör Doktor Alaaddin Yavaşça'dan rica ediyor. Alaaddin Yavaşça, bin dokuz yüz yirmi altı doğumlu, doksan dört yaşında evinde ağır hasta olduğunu işitiyorum iki senedir. Cenab-ı Hak hüsnü hatime nasip etsin. Hem bestekar hem doktor, kadın doğum uzmanı. Randevu alınıyor, muayene yapılıyor falan. Bakıyor ki durum çok ciddi. Bir aydan az ömrü kaldı demiş doktoru da. Bu haberi vermekte Alaaddin Bey'e düşüyor. Veriyor haberi. Hatta bir ayda olmadan üç hafta sonra hanımefendi vefat ediyor. Faruk Nafiz elinde dört mısrayla geliyor. Alaaddin Bey'e uzatıyor. Bestelersen sevinirim üstad diyor. Hicaz'dan bir beste görmüştür o dört mısra. Artık bu solan bahçede bülbüllere yer yok. Bir yer ki sevenler sevilenlerden eser yok. Bezminde kadeh kırdığımız sevgililer yok. Bir yer ki sevenler sevilenlerden eser yok. Aruzlu nefis bir dört mısra şiir. Bekir'in işaret ettiği şiir beş kıta, altı kıtadır. Heceyle hakikaten çok güzel. Allah razı olsun. Okuyorum sevgili gençler.